Arkadaşın varsa ona da gönderebilirsin. Hazreti Ebubekir'in kızı Ümmü Gülsüm daima şu duayı ederdi. Çok da güzel bir duaydı. Derdi ki, Ya Rabbi sana çokça ibadet edecek ve benim üzerime sevgi yağdıracak bir eş nasip et. Ne kadar güzel bir dua değil mi? Peki bu duasının karşılığında Allah ona kimi nasip ediyor? Cennetle müjdelenen 10 sahabeden birisi olan Talha bin Ubeydullah'ı nasip ediyor. Ümmü Gülsüm anamız eşi Talha bin Ubeydullah'ı şöyle anlatıyor. Şimdi herkes bu vasıfları kendinde hayal etsin. Karşı taraftan bir beklenti olarak değil de ben bunu eşime verebilir miyim? Ben eşimin üstüne bu şekilde sevgi yağdırabilir miyim? Bakın Hazreti Talha ne kadar hayırlı, ne kadar güzel bir eşmiş. Ümmü Gülsüm annemiz diyor ki eşim beni o kadar çok severdi ki beni görse gözleri parlardı. Hani Kur'an'da da geçiyor ya, kurretül ayn, göz aydınlığı eşler ve evlatlar isteyelim Allah'tan. Herhalde bu en güzel dualardan biri evlatlarımız için ve kendimiz için edeceğimiz. Allah böyle bizi gördüğü zaman gözü parlayan eşler nasip etsin ve evlatlar nasip etsin. Ve devam ediyor. Eşim beni o kadar çok severdi ki beni gördüğü zaman gözü parlardı, sesimi duysa tebessüm ederdi, ağladığımı görse benimle ağlardı. Namazda kendisinden önce bana dua ederdi. Hastalansam kendisi hastalanmışçasına üzülürdü. Yemeği önce bana yedirirdi, sonra kendi yerdi. Aslında bu yaptıkların hepsi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünneti, eşlerine karşı yaptığı şey. Gelelim bize. Biz acaba bugün eşimizi ağlıyor görünce ona kızıp bağırıyor muyuz? Ağlama, ne ağlıyorsun? Peygamberimizin sahip olduğu o empatinin %1'i bizde olsa böyle yapmayız. Dışarıdaki insanlara tebessüm ediyoruz. Allah'ın bizim için seçtiği yol arkadaşımız olan, hayat arkadaşımız olan, Allah nasip ederse cennette de hayat arkadaşımız olacak olan eşimize niye tebessüm etmiyoruz? Günahlarla aramızdaki settir eşimiz. Demek ki cehennemle aramızdaki duvardır eşimiz. Öyleyse gelin eşlerimize dua edelim önce. Mutluluğu uzaklarda değil, cennetin yeryüzündeki kurulmuş sahnesi olan ailemizin, yuvamızın içinde arayalım. O zaman Allah o saadeti, huzuru yuvamıza sağanak sağanak yağdıracaktır. Eğer biz de eşimize böyle sevgi yağdırırsak.